Evet efendim Letterbox Türkiye ikinci düello heyecanıyla karşınızdayız. Sağıma bir döndüm ki Faruk Bey ile Celalettin Bey burada. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun sizi sormalı.
İyiyim ben de. Nasıl tanıştınız beyler?
Aynı iş yerindeyiz.
Aynı iş yerinde.
Beraber çalışıyoruz.
Kaç yıl oldu?
Üç oldu mu?
Dört buçuk yıl oldu.
Üç buçuk, dört.
Dört buçuk yıl oldu evet.
O yıl olmuş mu ya?
Dört.
Dört buçuk yıl oldu.
Hadi canım.
İki, üç, dört yıl falan oldu herhalde.
O sonra geldi benden. Ha ben 10 yıl, 12 yıldır aynı iş yerindeyim.
Aha.
Arkadaş biraz geç geldi benden.
Geç geldi. Niye geciktiniz abi? Neredeydiniz?
Ben başka bir yerde
Biraz zaman geçmiş galiba.
Olmaz kabul etmiyorum.
görev yapıyordum.
<laughs> ne işle uğraşıyoruz peki abiciğim?
Veteriner sağlık teknikeri.
Aa çok güzel. Siz?
Teşekkürler.
Laborantım ben de.
Laborantsınız. Harika. Peki buraya gelmek kimin fikri?
Benim fikrim.
Zaten iş yerinde yıllardır olan da sizsiniz.
E yani evet.
Evet.
<laughs> Sürüklendi Faruk Bey o zaman biraz.
Birazcık öyle oldu.
Birazcık çok ucundan.
Ben neredeyim diyor hala şu anda.
Ya bir ara evet.
Birazdan anlatacağız. Çok basit. Efendim döneceğim size. Hanımlar hoş geldiniz. Arzu Hanım, Elif Hanım nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyiyiz, teşekkürler.
Sesiniz çok az geliyor efendim.
Evet, biraz az geldiğini söylerler.
<laughs> Bugün biraz herhalde uğraşacağız üstüne.
Genelde.
Olur mu?
E çalışırız.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Nereden tanışıyorsunuz?
Ne demek?
Biz Taksim Hastanesi'nden tanışıyoruz.
Öyle mi?
Ama ben detaylara çok hakim değilim.
Elif benim kızım.
Annem anlatır.
Buyursun. <laughs> Buyursunlar efendim.
Evet, Elif benim kızım. E, Taksim İlk Yardım'da dünyaya geldi kendisi.
Evet. Nasıl memnun musunuz peki?
Çok memnunum.
Çok memnun.
Benden mi?
Evet.
Tabii ki. Bunu soruyorum. Siz anneden memnun musunuz?
Çok iyi ya. Çok severiz yani kendisi.
Soracağız bunu tabii yani. Niye nasıl sormayalım? İnsan soruyor. Kardeşlere soruyoruz, kuzenlere soruyoruz, eşlere soruyoruz.
Ben, ben ondan razıyım. Ben ondan razıyım.
Ne güzel. Peki buraya gelmek kimin fikri?
Benim fikrimde.
Elif'in.
Sürüklendiniz mi efendim isteyerek mi?
E, isteyerek geldim.
İsteyerek, bile isteye.
Evet, evet.
Tamam.
Yarışmayı seviyoruz.
Peki ne iş yapıyoruz efendim?
Ben doktorum.
Ne güzel, devam ediyorsunuz hala.
E, kurumdan emekliyim ama doktorların emekliliği biraz zor biliyorsunuz.
Hala Hı hı. Zor. Tabii ne doktorusunuz peki efendim?
Aile hekimiyim.
Harika. Sen ne yapıyorsun Elif?
Ee, ben lojistik sektörüne çalışıyorum. Kendi firmam var.
Harika.
Gidiyoruz geliyoruz öyle işte ekmek parası.
Gidiyoruz geliyoruz. Getir götür.
Evet.
Harika. O zaman hazırsak eğer lütfen ikinci düelloda yarışacak olanlar burada kalsın diğerlerini arkaya rica ediyorum. İkinci düellomuz başlıyor efendim. Buyursunlar. Tabii normal olarak sürükleyenler ilk olarak buradadır. Hep sürüklenenler arkadadır. Normalimiz bu. O zaman bakalım Elif Hanım ikinci düellomuzun ilk sorusu neymiş? Beş harften oluşan bir sorumuz var. İpucumuzsa ifade. İfadelerle aramız nasıl Celalettin Bey?
Valla iyidir ya ama şimdi ifade çok geniş bir ifade.
İfade ederiz.
Yani birçok şey ifade edebilir.
<laughs> Çok doğru söylediniz. Aynen.
O da aşırı haklı.
Bu ifade. <laughs> o zaman lütfen.
Ben biraz söyleyeyim o zaman. O rica ediyorum.
Tabii ki. O harfi istendi. Bizde O var mı? Ne yazık ki O yok. Döndüm Elif Hanım'a.
Ee, Ü rica edebilir miyim ben?
Tabii ki. Ü harfi istendi. Ü var mı? Ne yazık ki yok. Döndüm.
H rica edeyim.
H harfi var mı? H. Ne yazık ki yok.
A harfi alabilir miyim?
Tabii ki. A var mı bizde A? <laughs> A'dan başka bir şey yok. Üç tane A'mız var. Buyurun.
Ha.
Bir harf rica edeceğim efendim.
Ee, K harfi rica edeyim o zaman.
K harfi istendi. K var mıdır bizde K?
Ben buldum.
Evet, doğru telaffuz.
Güzel bir kelimedir.
Salladık. Ha, evet buyurun.
Ç rica edeyim.
Ş harfi.
Rica ederim Celalettin Bey. Rica ederim.
Ş harfi var mı bizde Ş? Nedir zaten?
Gösteriş diye biliyorum.
Görkem.
Görkem diye biliyorum.
Efendim o zaman şimdi ne yapacağız?
Arkaya geçin.
Ondan önce.
Ha, hak hak.
Lütfen. <laughs> Bir tane gri harf. Teşekkür ederiz efendim. Arkadaşlar 0-1. Gayet iyi gidiyorsunuz. Geleceğiz, toparlayacağız. Hiç heyecan yok. O zaman ikinci düellomuzun ikinci sorusu için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsinler buyursunlar efendim. Evet. Heyecan?
Biraz.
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 Yeteri kadar.
Birazcık.
Tamam. Efendim heyecan var mı?
Pek yok.
Henüz yok. Tamam. O zaman bakalım ikinci düellomuzun ikinci sorusu neymiş? İki kelime on harften oluşan bir sorumuz var. İpucumuzsa kurgusal karakter. Yerli de olur yabancı da efendim.
A ile başlayalım.
Tabii ki. A harfi istendi. A harfimiz var mı? Bir tane var. Bravo.
Am, L harfi rica edeyim.
L tabii ki. L harfi istendi. Bizde L harfi var mı? Bir tane de L. Güzel. Sıra sıra gidiyoruz.
Güzel. Am, bir de e, G harfi rica edeyim.
G harfi istendi. G var mı? Ne yazık ki G yok. Faruk Bey'den.
E harfi rica edeyim.
Tabii ki. E harfi var mı? E. İki tane var. Bravo.
S harfi alabilir miyim?
Tabii ki S harfi var mı S? Bir tane de S var.
Ha.
Geldi mi?
Ha. ha.
Hoş geldiniz efendim. Faruk Bey'e bakıyoruz. Dilinin ucunda sanırım.
Evet siz de e, işte.
Bir harf alalım.
Y harfi alabilir miyim?
Tabii ki. Y harfi var mı Y? Yokmuş. Merhaba efendim nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Bir harf rica edelim o zaman.
R harfi alalım.
Bakalım var mı? R harfi var mı bizde R? Varmış.
Bir de N harfi alalım.
N harfi de geldi. N var mı?
Bir de Ü.
Ü var mı? Ü? Ü de var.
Ve P.
Son olarak bir P harfi efendim. P var mı P? Harika. Anlatmak ister misiniz efendim?
Ah, bir e, polisiye karakter Arsène Lupin.
Evet. Bir Fransız romanında polisiye karakter.
Bir Fransız romanında bir polisiye karakter. Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Kendisini seviyoruz.
Biz de seviyoruz. Buyursunlar bir gri harf çekiniz.
Mersi.
Efendim durumlar bir bir oldu.
Evet.
Celalettin Bey, Faruk Bey son anda buluyordu ki ya gelmedi.
Delimin ucunda maalesef.
Aynen öyle.
Evet.
Olsun. Daha bu tecrübesizlik diyelim.
O ISL'e gitti galiba. Ha, Y, Y dediği için.
Galiba değil mi? Aysel Lüpen tarzı bir şey oldu.
Birazcık öyle bir tarz oldu.
<laughs> Olsun. Efendim durumlarımız bir bir. İkinci düellomuzun üçüncü sorusu için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsinler. Buyursunlar. Evet.
Evet Selahattin Bey.
Evet.
Elif Hanım'ın neşeye vuran umutsuzlukla karşı karşıya şu anda.
Nasılsınız? Ay sen Lütfen iyiydi ya. Güzel soru.
İyiydi değil mi?
Aynen.
Aynen.
Güzel soru.
Harikayız.
İyiyiz.
Hiç hız kesmiyorum. Bakalım ikinci düellomuzun üçüncü sorusu neymiş? Dokuz harften oluşan bir kelime, ipucumuzsa nesne. Elle tutulabilir bir nesne efendim.
Benle başlıyorsunuz.
Lütfen.
M ile başlayalım.
M.
Evet.
M harfi istendi. M var mıdır? M. Ne yazık ki yok. Döndük.
A harfi alabilir miyim?
Tabii ki A harfi var mı bizde? A. Bir tane var. Ortanın ortasında bir A harfi.
Ortanın ortasında. Peki bir tane de eee, E harfi rica edeyim ben.
Tabii ki. E harfi var mı? E. E ne yazık ki yok. Döndüm Celalettin Bey.
Tamam.
O alabilir miyim?
Tabii ki. O harfi var mı? O. Ne yazık ki O da yok. Döndüm.
Ee, o zaman ben bir I harfi alayım.
I harfi var mı? I. I da yok.
Allah Allah.
İlginç.
İlginç.
Uyumlardan gitmiyoruz bugün bakalım.
Celalettin Bey buldunuz mu?
Evet. O zaman yok.
<laughs> Değil mi? A'dan böyle açıyor çadırı.
Yok daha sesleri bulamıyorum.
Kendi kendine konuşuyor.
Hemen.
İlginç.
Ben bir İ rica edeyim.
Tabii ki İ harfi var mı? İ. İşte. Bravo.
İşte.
R rica edeyim.
R değil mi?
Evet R.
R var mı? R. R de var. Bravo.
K alabilir miyim?
Tabii ki. K var mı? E yokmuş. Bir şey var mı sizde Arzu Hanım?
Henüz yok.
Henüz yok.
Ben buldum. Ama biraz geç oldu.
Gerçekten buldunuz mu?
Evet.
Stres vermeyi sevmez rakibine. Hiç sevmez.
Hiç ya şok. Allah'tan rahat insan sana.
Hissettiyseniz Allah'tan karşıda rahatsız edici biri olsa of.
Allah'tan. Of yanarım yani.
Bittiniz. Bir harf rica edelim hanımefendiciğim.
Ee, ben de bugün hiç günümde değilim yani. Neyse ben bir T alabilir miyim?
<laughs> Niye olmasın? T var mı T? Bildiğimizden gidelim. Bir tane var bravo. Ama hiç istediğimiz yerden gelmedi.
O kadar istemediğim bir yerden ki. Anne buldun mu?
Yes.
Bak dönmüyorum.
Bulmuş.
Buldun mu?
Evet diyor. Demek ki o kelime içinde bir yerlerde var Elif. Öyle düşün.
Ben bir yerden bir yerde çıkması lazım.
bir harf ver artık ama bak.
Ha, vereyim değil mi?
Tabii tabii.
Ee, İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Ya kaybedeceğim. Öyle diyeyim ben.
Tamam. Ö harfi istendi. Ö var mı? Celalettin Bey hayır dedi.
Niye, niye tıklıyorsunuz Celalettin Bey?
Bildiği için.
Neden?
Elimde değil. Elimdeki kelime ben çünkü.
Hiçbirinde değil.
B alabilir miyim?
Olabilir. B var mı? B.
Şöyle bende olmayan şeylere sürülür.
Ha. Şimdi ben de anladım.
Ha.
Teşekkürler abi.
Evet.
G alabilir miyim?
Y tabii ki. Y. Y harfi var mı Y? Editörün de seçer böyle kelimeleri. Buyurun.
N alabilir miyim?
Bir de N harfi var mı? N. Süryani nedir abi Süryani? Anlat bari.
Saçlara sürülür.
<laughs> Şekil verir.
Saçları şekillendirir.
Güzel kokulu şekil.
Harika harika espriler geliyor hiçbirini yapmayacağım.
Çekemedi derler yaparsa.
yani, yani, yani.
Aynen hiç hiç hiç. o zaman Celalettin Bey Elif'in hiç çekmediği şu ana kadar bir tane gri kart çeker misin?
Hiç girmeyeceğim oralara. Teşekkürler. Tekrar hatırlatmayı çok mersi.
Ne demek? Gerçekleri lütfen. <laughs> Bütün açıklığıyla. Arkadaşlar durum 2-1.
Neyse annem geliyor.
Allah'tan Arzu Hanım var da Allah'tan Arzu Hanım var da bir şey, bir e, şey gösterebiliyoruz.
Allah'tan.
Olsun.
Yani beklentiyi artırmayın.
Efendim harika yarışıyorsunuz bu arada şaka yapmıyorum.
Çok mersi, çok sağ olun.
Gayet iyi.
Teşekkür
Celalettin Bey size söyleyecek hiçbir şey yok.
Bir şeyler söyleseydiniz ya.
Ne diyeyim? <laughs> Şunu söyleyeceğim. O zaman arkadaşlar ikinci düellomuzun dördüncü ve belki de son sorusu için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsinler, buyursunlar efendim. Arzu Hanım'ı bekliyoruz buraya.
Anne al şunu al şunu Allah aşkına.
Bravo Arzu Hanım. Şu an sizden tarafım. Çünkü 2-2 olmasından yanayım basitçe.
Yanasınız.
Çünkü biz rekabet seviyoruz burada efendim.
Hayırlısı.
Bu sizden yana olmadığım anlamına gelmiyor. Sadece Arzu Hanım'dan biraz daha fazla yanayım.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bu ince davranışınız için çok sağ olun.
Ne demek? 2-2 olun hemen ortaya geleceğim. Evet efendim o zaman bakalım.
Evet.
İkinci düellomuzun dördüncü ve belki de son sorusu neymiş? İki kelime 11 harften oluşan bir sorumuz var. İpucumuzsa bilim. Hop döndüm. Bilimle aramız nasıl efendim?
Fena değildir.
Değil mi?
Evet.
Dürüst. Ben, ben de öyle tahmin etmiştim.
Ee, J.
Tabii. J harfi istendi. Olağan dışı başlangıçlar. J var mı bizde? Ne yazık ki yok. Pardon.
İ harfi alabilir miyim?
Tabii ki. İ harfi var mı? İ. İki tane var. Bravo.
Z harfi alabilir miyim?
Ki Z harfi var mı? Z. Ne yazık ki yok.
Ee, L harfi.
Tabii ki. L var mı bizde L harfi? Bir tane var. Bravo. Hmm.
Em, M harfi rica edeyim.
Tabii ki. M harfi istediler. M harfimiz var mıdır? Ne yazık ki yokmuş. Döndüm Faruk Bey'e.
N harfi alabilir miyim?
Tabii ki N harfi var mı N? O da yokmuş. Tamam yine döndüm.
A harfi var mı?
Ki A harfi istendi. Bizde A var mı? Bir tane de A var.
B harfi var mı?
Tabii ki. B harfi var mıdır bizde B? Ne yazık ki yokmuş.
D harfi alabilir miyim?
D. Tabii ki.
D harfi.
D var mıdır D? Varmış. Geldim Celalettin Bey.
İkinci kelime bir ihtimal ama emin değilim.
Ben de ilki buldum. Sormuyorsunuz bana ama.
Abi soracaktım. Elif Hanım özür dilerim.
Şaka şaka. Yok, Rica ederim.
Benim hatam çok özür dilerim.
Rica ederim.
Tahmininiz var mı Elif Hanım?
İlki için var, ikincisi için yok.
Yok tamam. Bir tane olan harf rica ederim sizden.
K harfi alabilir miyim?
Tabii ki. K harfi var mıdır? K. Varmış. Dın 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 dın.
T harfi alabilir miyim?
Tabii ki. T harfi var mı? T. Ne yazık ki yokmuş T. Döndüm Arzu Hanım'a.
S harfi.
Tabii ki. S harfi var mı? S. Ne yazık ki yok.
Ş harfi alabilir miyim?
Tabii ki. Ş var mı? Ş. Ş de yok.
F harfi.
Tabii ki. F harfi var mı? F. O da yok. Peki Faruk Bey'e döndüm.
Y harfi alabilir miyim?
Deneyelim. Y harfi mevcut mu? Y. Y de yok. Buyurun efendim.
Hmm. E, e, H harfi.
Tabii ki. H harfi var mı? H. O da yok. Evet. Hiç yok.
Çok enteresan bir durum var.
Buldunuz mu Celalettin Bey? Henüz değil. Tamam.
V harfi alabilir miyim?
Bir saniye. Elif Hanım buldunuz mu? <laughs> buldunuz mu Elif Hanımcığım?
Yok henüz değil.
Peki tamam. Buyursunlar efendim.
Bekliyorum.
V harfi.
V harfi alabilir miyim?
Tabii ki. V harfi istendi. V var mı V? Yok şaşırdık mı? Hayır. Buyursunlar.
Ah, R harfi alayım.
Tabii. R harfi var mı bizde? R. Kadir. R var.
Kadir.
Bilim Kadir.
E, doğru. Ee, Kadir. E harfi alalım.
E harfi var mı? E. Çoktandır yalnızdı orada. Varmış. Siz bir harf rica edin.
Ne ya?
Ha, Ç rica edeyim.
Tabii ki. Ç harfi istendi. Var mı Ç? Tebrik ederim. Ç de var.
He.
Ha tamam.
He.
Ha. Herkes aynı anda geldi.
C harfi alayım.
Efendim?
Ha.
C.
Hmm.
C harfi.
C harfi istendi. C var mı efendim bizde? C. Ne yazık ki yok. Elif'ten küçük bir nida ile beraber.
Ö harfi alabilir miyim?
Olabilir. Ö harfi var mı bizde? Ö.
Ve yumuşak G.
Tabii ki. Bir yumuşak G istendi. Yumuşak G'miz var mı efendim? Yumuşak G. Kadir ölçeği. Nedir Faruk Bey Kadir ölçeği?
Tam bilemeyeceğim.
<laughs> O zaman anlatayım. Gök cisimlerin ya da yıldızların parlaklıklarını ölçen e, skala.
Hmm.
Oo.
Kadir ölçeği, bir ölçek.
Evet.
Evet.
O zaman öncelikle tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Yarı finale çıktınız. Bir de e, kart çekeceksiniz efendim.
Çok teşekkürler.
Bir gri kart çekiniz lütfen.
Bir gri kart.
Evet. Bir tane de şimdi yarı finale çek, e, çıktığınız için çekeceksiniz. Teşekkür ederiz efendim. Arkadaki yarışmacılarımı da öne davet ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Buyursunlar. Arzu Hanım
Onları da ver anne.
Bunu da vereyim.
çok teşekkür ederim efendim. Çok güzel yarıştınız.
Az kalsın buluyorduk.
Az kalsın.
Evet.
Az kalsın. Son anda bir karıştırma oldu. Ben bildiğini sandım.
Basireti bağlandı ya.
Aynen.
Aa, evet.
Ben bildiğini sandım.
Bildiğim bir kelime değildi.
Değil miydi? Ha, oluyor burada.
Evet, evet.
Letterbox işte.
Ölçeği aklıma gelmedi. Evet, doğrudur.
Bir anda heyecanlanıyor insan. Ama çok teşekkür ederiz efendim. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok tebrik ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet, tebrik ederiz. Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Bol şans Selahattin Beyciğim.
Teşekkürler.
Teşekkürler sağ olun.
Faruk Bey memnun oldum.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hocam.
Ayaklarınıza sağlık. Letterbox Türkiye yarı final heyecanıyla devam ediyor.